Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Kendi hür iradenizle, özgür iradenizle, baskı altında kalmaksızın
Your freedom. Don't make any other force to peoples to you.
İslam'ı seçiyor musunuz?
You accept to Muslim there. You accept to Muslim, you say
Seçiyor musunuz İslam'ı? Hiçbir kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle İslam'ı seçiyor musunuz?
Yes, istiyor çok.
other people don't force to you and you accept your uh, decide.
Evet.
Nobody forced me, only me. I really want to pass to Muslim.
Ben gerçekten çok istiyorum Müslümanlığı. You say ben gerçekten kendi isteğimle istiyorum.
Ben gerçekten kendi isteğimle istiyorum.
İsteğimle istiyorum.
Evet, kardeşimiz Allah'ın huzurunda ve sizlerin şehadetiyle İslam'a girdiler.
And other witness
İnşallah şimdi kelime-i şehadetle inşallah kardeşimizin imanını, Müslümanlığını biz de Müslümanlığına şahit olacağız.
to kelime şehadet. After he passed to Muslim, you be witness to.
Ben söylediklerimi tekrar edebilir misiniz?
Repeat.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü illa ilahe
illallah ve eşhedü enne Muhammeden
illallah ve eşhedü enne Muhammeden
abduhu ve rasulü.
abduhu ve resuluhu.
Ben şahitlik ederim ki
Ben şahit
şahitlik ederim ki ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur.
lik şahit ederim. Allah başka ilah yoktur.
İlah yoktur. Kul hakkına riayet eder. Hayırlı mübarek. Bunlar tabi sevinç gözyaşları. Ee, Rabbim mübarek eylesin. Şu andan itibaren Allah'ir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rab, sayamayacağımız kadar la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh ikrarıyla yaşayıp son nefesimize kadar bu ikrarla hayat.
Hocam bozmayalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Âmener rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn.
Onun peygamberlerinin hiçbirini birbirinden ayırmayız. Hepsine inanırız. Bütün peygamberlerine inanırız.
Eşimle İstanbul'da tanıştım sekiz dokuz yıl kadar önce, daha kızımız da var.
Yani kendisi de Gülhane Parkı'nda İstanbul'da tanıştım. Hatta bir arkadaşıyla gezmeye gelmiş Türkiye. Ben o zaman o tarafta çalışıyorum. Bir adres sordu. Ben dedim hadi size göstereyim. Oradan itibaren muhabbet, sohbet derken ilerlettik, büyüttük. Kendisini dinler her zaman saygı duydum. Hiçbir zaman baskı yapmadım, herhangi bir şey yapmadım. Hatta Müslümana geçtiği zaman da bile herhangi bir baskı yapmadım. Zaten dört beş yıldır Türkiye'de daha yeni yeni. Kendi istiyor, içinden geliyor artık. Ben istiyorum diyor. Ben Müslüman olmak istiyorum diyor. Bana namazı öğret diyor. Bana abdest almayı öğret diyor. Ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii insan kendi önce değişecek ki eşine de yardımcı olacak. Ben de elimden geldiği kadar namazlarımı kılıyorum. Dualarını öğretiyorum. Beraber hatta namaz kılıyoruz, cemaat yapıyoruz. Yavaş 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 gelişeceğiz inşallah. Kendisinin de isteğiyle daha da iyi olacak inşallah.
Last year I've been in Philippines and oruç tutup uh, and I decided to pass Muslim. If I come back in Turkey, I convert to Muslim with my husband and family here. And finally now, it's happened now.
Yaklaşık dört beş yıldır Türkiye'de zaten sürekli oruç tutmaya başlamıştı. Her yıl otuz gün boyunca orucu hiç aksatmadan tutmaya başladı. Yavaş yavaş da Müslümanlığı öğrenmeye çalışıyor. Ki artık kendi kararı tamamen. Kendi kararlılığımla geçtim diyor. İstediği de o zaten. Ben de hiçbir şekilde zorlamadım, sen söylemiştim. Kendi istedi. Biz de tamam dedik, hatta peşinde duruyoruz. İnşallah daha da iyisi olacak. Bizden daha iyi olacak inşallah.
Daha rahat.
Hatta inşallah kızımız da ileride onu da yapacağız.
Beraber. <laughs> Şimdi daha rahat şimdi hepsi ben Müslüman. <laughs> Aa, çok güzel namaz yapıyor beraber. Anne beraber namaz yapıyor. Çok güzel rahat.
Mother, your family, how to
Evet, e, biliyor. <laughs> And ilk şok. <laughs> Neden? Nasıl? Uh, what is first?
zorlamak.
Mustafa zorlama, zorlamak sana o gibi. And ben söyledi yok. Sadece ben karar. Ja, and benim anne söyledi Filipin'e. O son karar mı o gibi. Evet son ben tamam saygı say, ne?
Saygı gösteriyor.
Evet. No, sorun yok Filipin. Hep orada mutlu benim için. Benim baba, benim kız kardeş, benim kızım. Benim kızım söyledi sabahleyin. Hayırlı olsun anne. The important we are happy.
Biz ailecek mutlu oluruz.
Evet. O kadar. <laughs>